Bugünkü sokak düelloları için Bergüzar Korel mi, Beren Saat mi dedik. Bakalım sizce kim kazanacak? Bugün de düellolara hoş geldiniz. Bergüzar Korel mi, Beren Saat mi?
Beren Saat'i ne bileyim ben beğenmiyorum.
Kim diyorsunuz?
Kerimcan.
Eğer bir Beverly Hills kızıysam asla böyle bir dizide oynamamalıyım.
Bergüzar Korel.
Bergüzar Korel mi? Bergüzar Korel mi, Beren Saat mi?
Bergüzar Korel.
Neden?
Çünkü Aşk-ı Memnu'da oynamadı.
Oynasaydı?
O olurdu.
O yüzden mi?
Evet.
Beren Saat. Bunu daha fazla seviyorum demek ki. Yani hanımlığıyla, güzelliğiyle, kıyafetiyle, cazibesiyle bana çok hoş geliyor.
Bergüzar Korel mi?
Bergüzar Korel kardeşim.
Beren Saat mi?
Bergüzar Korel. Daha hanım hanımcık. Daha böyle ağır.
Beren Saat. Kasıyor. Beren Saat.
Hadi benim kızımın adı Beren, o Beren olsun.
Sen doktor musun? Doktorlar soruyor nasılsın diye. Şifa veriyor musun?
İstersen veririm.
E ver bakalım görelim.
Sigarayı acilen bırakman gerek.
Bergüzar Korel mi yoksa Beren Saat mi?
Beren Saat diyorum. Bizim ortamıza yakın.
Ortamınıza.
Buraya yani.
Bergüzar Korel.
Bergüzar.
Beren Saat, evet.
Beren Saat.
Bergüzar Korel, understand?
Okay.
Beren Saat.
Beren Saat. Beren Saat.
Beren Saat.
Yeah.
Okay. Ha, Türkçe konuşursak süper olur. Konuş bakayım Türkçe. Şarkı biliyor musun Türkçe? Oğlum niye zorluyorsun bizi madem Türkçe biliyorsun? <laughs> Bugünkü düellomuzu Beren Saat kazandı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.